Esselamu Aleyküm. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. El emsiletül muttaride nisbil mef'ul. Bu sefer ismi mef'uldeyiz. Yani fail değil, etken değil. Şimdi mef'ul, edilgen. Maalesef biz de bugün ümmet olarak fail konumunda değiliz. Daha çok mef'ul konumundayız. Sürükleniyoruz, etkileniyoruz. Halbuki fail konumunda, etken konumunda olmalıyız. Cenab-ı Hak bizleri inşallah bu ilimler hürmetine, bilgi hürmetine, aşkı şevki hürmetine tekrar fail konumuna getirsin. Bunun için uğraşmalıyız, çabalamalıyız. Her yaptığımız işte kendimizi bu yönde yetiştirmeliyiz. Şimdi ismi mef'ul kalıbı. Bu mansurun. Bakın mef'ul aynı şekil zaten. Bakın mef'ul dikkat ederseniz mansur yardım olunmuş. Mektup mesela yazılmış. Meksur bakın kırılmış değil mi? Meksur. Meçhul bilinmeyen. Ma'lum bilinen. Meftuh açık. Mefhum bakın kavram anlaşılan şey. Meftuh açık bunu söylemiştik zaten. Birçok kelimeyi bu kalıpta düşünebilirsiniz. Mensurun ismi mef'ul. Yine mef'ul kalıbındayız. Yine ne dedik? Vasıl elif olduğu için bakın minismil mef'ul diye geçiş yaptık. Mindi bu. Harfi cerdi. Cezim olduğu için cezimlerde esreyle geçer. Yine burada bizde mansurun neymiş? İsmi mef'ul. Müfret yine tekil. Müzekker yine eril. Manası yardım olunmuş bir er. Bir ere, bir erkeğe yardım edilmiş. Bunu ifade ederken mensurun kalıbını kullanıyoruz. Mensurani ismi mef'ul. Ne oldu? Yine edilgen. Tesniye, ikil, müzekker, eril. Manası yardım olunmuş iki erler. Türkçe'de iki kelimesini ifade edecek bir şey olmadığı için erler diyoruz. Aynı çoğulda olduğu gibi. Bir de bunun çoğulu var. Mensurune. Bakın yine her zaman olduğu gibi aynı şey. Mensurani bak. Mensurun, mensurani. Elif ve nun. Tesniye. İkili yap. Mensurun yine mensurun aynı bakın şuraya kadar. Ama mensurune vav ve nun. O da cemiye. İsmi mef'ul yine edilgen. Cem'i müzekker. Çoğul ama müzekker eril. Musahhah. Bu ne demek? Bir de bunun mükesseri var demek. Manası yardım olunmuş cem'i erler. Burada da çoğuldan bahsediyor. Bunun çoğulunu sona bırakmış. Orada tekrar ona geleceğiz. Mükesser çoğulunu. Yine aynı yardım olunmuş erlerden bahsedecek ama başka bir kalıpta. Menasiru kalıbında getirecek. Şimdi direkt müennesine geçti. Biz de geçelim. Mensuratun. Bakın tey merbutayı yine getirdi. Bakın mensurun, mensuratun. Bir tek sonunda tey merbuta var.
İsm mef'ul yine edilgen, müfret yine tekil, bir kadından bahsediyoruz. Ancak müennes. Manası yardım olunmuş bir avrat. Yardım olunmuş bir avrat. Tesniyesine geçelim. Yine müennesin. Mensuratani. Bakın o t'yi bu sefer elif ve nunla çekiyoruz. Mensuratani. İsm mef'ul yine edilgen. Tesniye ikil, müennes dişil. Manası yardım olunmuş iki avratlar. İki tane kadına yardım olunmuş. Bunu ifade ederken mensuratani kalıbını kullanıyoruz. Mensuratun. Bakın yine elif ve t ile çoğul yaptık. Bu da isim mef'ul. Cem'i müennes. Yine cemi ve dişil. Musahhaha yani bu sahih olan kalıp. Demek ki farklı kalıplar da var ama burada zikretmedim. Manası yardım olunmuş cem'i avratlar. Bu kadınlara yardım olunmuş. Çoğulu ifade ederken mensuratun diye getiriyoruz. Zaten şöyle elif t'yi gördüğünüzde, t'yi merbutayı gördüğünüzde veya nun nisveyi gördüğünüzde sonunda oralarda bir dişilik, bir müenneslik var demektir. Menasiru. Şimdi bu da daha demin gördüğümüz biraz önce mensurune'nin mükesseri. Orada musahhah dedik. Burada mükesser. İsm mef'ul. Yine ism mef'ul. Cem'i müzekker bakın yani. Müzekker eril. Mükesser yalnız. Yani kırık çoğul menasir. Normalde bu şekilde geliyordu. Mensurune ama böyle kırıkta gelebiliyor. Menasiru. Yani farklı bir kalıp şeklinde gelebiliyor. Buna da dikkatlerimizi çekiyor. Yardım olunmuş cem'i erler demesi lazım. Burada avratlar demiş. Erler demesi lazım. Niye? Çünkü müzekker dedi. Bakın burada müzekker dedi. Eğer avratlar demiş olsa müennes demesi lazım. Dişi. Dolayısıyla yanlış yazmış olabilir. İbarelerde bu tür hatalar. Hoca niye var zaten? İbarelerdeki bu yanlışları düzeltmek için. Kitap hocayı, hoca kitabı düzeltir. Bu şekilde diyalektik bir ilişki, karşılıklı diyalektik bir ilişki içerisinde sahih bilgiye, doğru bilgiye ulaşırız. Ama burada açıkça yanlış. Çünkü müzekker diyor yukarıda. Aşağıda cem'i erler demesi lazım. Avratlar olmaz. Evet, burada biraz önce de söylediğimiz gibi mensurune mef'ulünün kırık çoğulunu, farklı bir kalıbını gördük. Bu şekilde de gelebilir. Allah'a emanet olun. Selamet.